İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Analize hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, 2012 yılı Hollanda-Türkiye diplomatik ilişkilerinin 400. yıl dönümü olarak kutlanıyor ve bu çerçevede Hollanda'da ve Türkiye'de çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Türkiye programı da Konya'da başladı sevgili izleyiciler. Bir takım programlar gerçekleşti, bazıları da gerçekleşecek. Konya'da neler yapılıyor bunları konuşacağız ama asıl konumuz Mevlana, Hollanda'da Mevlana ve Konya etkinlikleri olacak ve Konya kriterlerini konuşacağız sevgili izleyiciler. Çok değerli konuklarımız var. Bu çalışmaları düzenleyen, organize eden Avrupa Türk Demokratlar Birliği Başkanı Doktor Veyis Güngör ve Hollanda Türk Yazarlar Birliği Başkanı Sadık Yemni Beyefendiler program konuklarımız. Efendim hoş geldiniz programımıza. Evet, çok güzel bir çalışma. Konya'dan başladık dedik. Bunları konuşacağız ayrıntılarıyla. Ama ilk önce UETD Hollanda Avrupa Türk Demokratlar Birliği'nin kısa yazımı bu. Onu bir tanıyalım Veyis Bey sizden. Neler yapıyorsunuz? Ne gibi amaçla kuruldunuz? Buyurun efendim.
UETD kısa adı, açılımı Avrupalı Türk Demokratlar Birliği. Bu bir dernek, sivil toplum örgütü. 2004-2005 yılında merkezi Almanya'da Köln'de kuruldu ve Avrupa'nın muhtelif ülkelerinde şubeleri açıldı. Biz Hollanda UETD şubesinin başkanlığını yapıyorum.
Hı hı.
Genel amacı UETD'nin daha çok Avrupa'daki insanımızın siyasi konumunu iyileştirmek, siyasi katılımını ilerletmek ve siyasi olgunluğun oluşmasında yönünde etkinlikler yapmak ve oradaki insanımızın her türlü siyasi haklarını savunmak ve onları gündeme getirmek, tartışmak amacını taşıyor. Bir taraftan, diğer taraftan da hepinizin bildiği gibi Avrupa Birliği Türkiye sürecinde sivil alanda etkinlikler yaparak daha çok Avrupa Birliği ülkeleriyle ülkemizdeki sivil toplum örgütlerinin ortak çalışmasına yardımcı olmak, lokal yönetimlerin, yerel yönetimlerin Avrupa'dan faydalanmasını sağlamak ve karşılıklı bilgi, beceri ve tecrübe alışverişinde yardımcı olmak olarak nitelendirilebiliriz UETD'nin amaçları.
Hı hı. Almanya'da kurulduğunu dediniz.
Almanya'da kuruldu.
Farklı Avrupa ülkelerinde de yine faaliyetleriniz var.
Tabii Almanya merkezli, Hollanda'da var, Belçika'da var, Lüksemburg'da var, İngiltere'de var, Fransa'da var, İsveç'te var ve İsviçre'de var.
Nerelerde var? Hı hı.
Sürekli şubeler açılıyor.
Peki yurt dışındaki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışmalar düzenliyor musunuz?
Tabii ki yurt dışındaki sivil toplum örgütlerimizin tarihçesi 1970'li yıllara kadar uzanır.
İletişiminiz var mı?
Yani Türklerin Avrupa'ya göçlerinin 10 yıl sonrasında başlayan bir sivil toplum hareketi var. O yıllarda işçi hareketi olarak başlayan sivil toplum örgütlerinin örgütlenmesi daha sonraki yıllarda Türkiye'de var olan siyasi partilerin uzantısı olarak şekillendiklerini görüyoruz. Yani 1980'lerde Türkiye'deki siyasi yapının Avrupa'da iz düşümü olarak örgütlenmiş ve ondan sonraki 10 yıllarda da daha çok dini merkezli örgütlenme olmuş ve en sonunda da artık bu saymış olduğum amaçlar doğrultusunda örgütlenen Avrupa Türk Sivil Toplum Örgütleri içinde bulundukları şartlardan hareketle işte UETD gibi daha çok insan hakları, siyasi katılım ve siyasi hakların öne çıktığı yeni örgütlenme şekliyle karşımıza çıkıyor. Diğer sivil toplum örgütleri de elbette bizim uğraştığımız konularla uğraşıyorlar. Ama onların tabii kuruluş geçmişi bir 30 yıla buluyor.
Peki bu amaçlarınız doğrultusunda biraz önce saydığınız ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Evet.
Yakın bir geçmişten başlayarak.
Çok somut olarak hemen söyleyeyim.
Somut faaliyetler, evet.
Avrupa'nın muhtelif ülkelerinde çok sık seçimler oluyor. Örneğin Hollanda'yı ele alırsak, Hollanda sürekli 10 yıllardır koalisyonla yönetilen bir ülke. Dolayısıyla koalisyondaki anlaşmalar pamuk ipliğine bağlı anlaşmalar. Mesela işte bir hafta önce 2 yıldır devam eden azınlık hükümeti veya koalisyonla yürütülen hükümet geçtiğimiz hafta bir konuda anlaşamadılar ve düştü. Yeniden 12 Eylül'de seçime gideceğiz. İşte UETD tam bu noktada çok somut olarak harekete geçiyor. Oradaki siyasi partilerin genel başkanları ve yönetimleriyle ilişkiye geçerek o yapılacak seçimlerde siyasi partilerin listelerinde Türk kökenli vatandaşlarımızın aday olarak gösterilmesini ve Türklerin bu adaylara oy vererek, yani sandığa giderek siyasi katılımlarını ve dolayısıyla Türklerin siyaset temsil edilmeleri için lobi yapan bir hareket. Bir taraftan siyasi partilerle görüşürken diğer taraftan da adaylarımızı ve siyasi partilerin bize karşı uyguladıkları politikaları işte bu şu anda yapmış olduğumuz televizyon ve tartışma programlarıyla oradaki insanımızı bilgilendirerek siyasi partiler hakkında bir fikir vererek onların seçim günü sandığa gitmelerini sağlıyoruz.
Evet.
O gurbetçi vatandaşlarımızın bu siyasi durumlarını konuşalım ama biraz daha programımızın ilerleyen dakikalarında konuşalım istiyorum. Şimdi UETD'nin Türkiye'de 6-10 Mayıs tarihleri arasında düzenlediği, daha doğrusu Konya'da değil mi, 6-10 Mayıs tarihleri arasında olanlar programının 6-10 Mayıs arasındaki olan kısmı Konya'ya ait dedik.
Evet. Evet.
Burada bir takım çalışmalar var.
Tabii.
Konferanslar, seminerler düzenleniyor. Hemen neler düzenleniyor?
Evet.
Biraz içeriğini sizden alalım efendim.
Tabii ki. Konya'da oluşumuzun sebebi sizin de ilk girerken ifade etmiş olduğunuz gibi 2012 yılı Hollanda-Türkiye diplomatik ilişkilerinin 400. yıl dönümü. Yani 1612 yılında başlayan Hollanda-Osmanlı diplomatik ilişkilerinin bu yıl 400.
Neyi esas aldınız 1612 yılında?
yılı şöyle 1612 yılında yaklaşık Ocak ayında Hollanda'dan çıkan Hollanda'nın ilk büyükelçisi Cornelis Haga İstanbul'a Mart ayında geliyor. Gemi yoluyla geliyor Venedik'ten. Mart ve Nisan ayında saraydan randevu talep ediyor ve 2 ay bekletiliyor. 2 ay sonra Nisan'ın sonlarına doğru randevu veriliyor ki o randevuda da çok ilginç bir nokta var. Birazdan belki onu bahsederim. 1 Mayıs'ta huzura çıkıyor ve tebliğini sunuyor. 1. Ahmet Hollanda Büyükelçisi'ni resmen 1 Mayıs 1612'de kabul ediyor ve dolayısıyla siyasi ilişkiler de, diplomatik ilişkiler de o tarihten itibaren başlıyor. O tarihten günümüze hesap ettiğimiz zaman 400 yıllık bir ilişki oluyor. İşte biz bu 400. yıl ilişkilerini hem Avrupa'da hem Türkiye'de kutlamak için karar aldık ve harekete geçtik. Konya programına değinmeden önce 1612 yılının Nisan ayında ilginç bir gelişme oluyor. O da şu, seyircilerimizin bunu bilmesini kalpten istiyorum. Cornelis Haga Mart ayında İstanbul'a geldi dedim. Padişahla görüşmek için 2 ay bekliyor. 2 ayın sonunda biraz ümidini kaybediyor. Diyor ki herhalde bu iş olmayacak çünkü haftalar geçiyor, aylar geçiyor.
Aylar geçiyor.
Bir türlü randevu verilmiyor. Ve en sonunda Cornelis Haga'nın, yani Hollanda Büyükelçisi'nin rehberi olan, mihmandar olan Halil Paşa diye bir zat var. O görevli. Halil Paşa diyor ki Cornelis Haga'ya, gel seni bugün İstanbul'da Üsküdar'a bir yere götüreceğim diyor. Cornelis Haga da evet gidelim diyor. Birlikte o gün şanı büyük, efendim adı da büyük olan ve bugün dahi bilinen Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine gidiyorlar. Ve Halil Paşa mazuratlarını anlatıyor. Efendim işte bekliyoruz ama bir türlü randevu alamıyoruz diyor. O da dua ediyor tabii ki işiniz rast gelsin diye. Tam 2 gün sonra saraydan haber geliyor.
24 Nisan, 25 Nisan'da bunlar Aziz Mahmud Hüdayi'yi ziyaret ediyorlar ve 1 Mayıs için randevu geliyor. Ve böylece Hollanda-Türkiye ilişkilerinin bilinmeyen noktalarından bir tanesi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin oynadığı roldür. Onun için Anadolu'dan başlattığımız programın 3. ayağı Üsküdar olacak. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin bulunduğu yerde bir Hollanda-Türkiye ilişkileri programı yapacağız.
Kabri.
Şimdi Konya'ya gelelim.
Gelelim Konya'ya.
Niye Konya'dayız? Biraz önce ifade ettim. 2012 dostluk ilişkileri etkinliklerimizin bir bölümü Türkiye'de olacak, bir bölümü Hollanda'da olacak. 17 ayrı projemiz var. Bu projelerimizin önemli bölümü Türkiye'de ve bir bölümü de Hollanda'da olacak. Türkiye programımızı Anadolu'dan, yani Konya'dan başlattık ve ilk etkinliğimizde Kulese'de de geçen hafta açmış olduğumuz Eski Dostlar Resim Sergisi idi. 33 ayrı tablodan oluşan resim sergisinde Hollanda-Türkiye ilişkileri özetlenerek seyirciye ilişkiler, iki ülke ilişkileri hakkında bir fikir beyan ediyor. Etkinliklerimiz sadece sergi ile kalmadı. Aynı zamanda onun etrafında işte Konya Kriterleri, Uluslararası Konya Kriterleri Sempozyumu organize edildi. Yine Yazarlar Birliği'nde Hollanda'da Mevlana ve Konya etkinlikleri semineri organize edildi. Yarın yine Ticaret Odası'nda Anadolu'dan Avrupa'ya göçün 50. yılı Göç ve Türkler Akören örneği çalıştayı yapılacak. Bu evet etkinliklerle birlikte tabii ki başta Konya'daki tarihi mekanlar olmak üzere Karaman, Çatalhöyük ve bugün de Akşehir'deydik.
Yarın son gün, son çalışma.
Bir de bu Anadolu'yu böylece gezmiş olduk ve ilişkilerimize ve dolayısıyla 2012 Hollanda-Türkiye ilişkilerinin Türkiye programını Konya'dan başlatmış olduk.
Başlatmış olunuz. Neden Konya?
Neden Konya? Bunun önemli bir şeyi, özelliği bizim UETD olarak son 2 yıldır üzerinde çalıştığımız Konya kriterlerinin adında Konya olması bir, Mevlana olması iki.
Ve Mevlana.
Diğer taraftan da bildiğiniz gibi Avrupa'ya göçün 50. yılını yaşadık geçtiğimiz dönemde. Anadolu'dan, yani Konya'dan Avrupa'ya göç eden oldukça geniş bir kitle var. Dolayısıyla Konya-Avrupa ilişkisi sürekli devam ediyor ve bir de ahde vefa olarak bu insanların gelmiş oldukları şehirden, yani Konya'dan başlayalım dedik ve Ankara, İstanbul ve diğer Anadolu'nun muhtelif merkezlerini bu programlar gezecek.
Gezecek misiniz Anadolu'nun diğer illeri?
Tabii Ankara'ya gideceğiz, İstanbul'a gideceğiz, Erzurum var.
Nereye gideceksiniz başka?
Bugün Akşehir sergiyi götürmek istedi. Dün Karaman istedi. Dolayısıyla Anadolu'yu gezecek.
Hı hı. Peki. Şimdi Konya Kriterleri Sempozyumunu da Sadık Bey'le dilerseniz konuşalım.
Tabii ki.
Sonra da Hollanda ve Mevlana konusunu size tekrar değinelim. Efendim tekrar siz de hoş geldiniz. Evet, şimdi Konya Kriterleri Sempozyumu ayın 7'sinde gerçekleşmiş. Selçuk Üniversitesi'nde gerçekleşmiş. Nedir bu Konya Kriterleri? Önce bunu öğrenelim sizden.
<clears throat> Peki efendim, şimdi bunu mümkün olduğu kadar kısa özetleyeyim. 2003 yılının sonbaharında bir konferans izledim Hollanda'da. Orada Avrupa kültürünün 3 sütun üzerinde durduğunu, bunun Roma, Yunan, Hristiyan ve Yahudi kültürü olduğu söylenmişti. Ben çok şaşırmıştım bir şeyin eksik söylendiği için. Sonra o konferansı veren çok sempatik bir insandı. Onu kafede buldum. Dedim ki siz bir sütunu eksik söylediniz. Nedir o dedi çok şaşkınlıkla. Dedim ki İslam'ı saymayı unuttunuz. İslam 5. Sütundur ve eğer İslam olmasaydı Rönesans yapılamazdı. Ve arka arkaya, şimdi burada söylemek istemiyorum hepsini bir arada. İşte İbn Haldun sosyolojinin kurulmasında ön plan olmuştur. Haritacılık, barut kağıdı Çin'den getirenlerden tutun, harita, sekstant kullanımından falan bütün hepsini böyle arka arkaya sıraladım. Dersime de çok iyi çalışmıştım. Adam böyle afalladı ama hoş bir şekilde afalladı. Çok güzel, dostane, güzel konuştuk. Sanıyorum adam 5. sütun hakkında da ikna oldu o konuşmanın arkasından. Bu böyle uyudu. 2003'ün sonundaydı. 2005'in sonunda Hollanda Zaman Gazetesi için bir ayda bir defa bir yazı yazacaktım. İlk yazıma şimdi başlayacağım. Bakalım ne yazayım dedim. 5. sütun diye bir başlık koydum. İşte biraz normal konuları işledim. O olayı anlattım. İşte bu bir iki yıl önce geçen olayı ve dedim bundan sonra Kopenhag kriterlerinin yanı sıra Konya kriterleri de konuşulmalı ve 5. sütun ve Konya kriterleri konuşmalı dedim. Sonra bunu hemen daha yazı yayınlanmadan Veys Bey'le de yeni tanışıyorduk. Çok isabetli bir şey yapmışım. Veys Bey'e anlattım. O kendisi de Konya kriterleri başlıklı bir yazı yazdı bunun arkasından ve böylece biz aynı anda paralel iki makaleyle bunu açıkladık. Fakat sonra 2010 yılına kadar, demek ki 2005 sonu 6, 4 yıl falan geçti. 4 yıl sonra Veys Bey'in girişimiyle 2010 yılının Şubat'ında Hollanda'da Konya kriterlerine başlıyoruz dendi ve Konya kriterleri Mevlana'nın 7 öğüdüyle, yani bu şekilde bir açılıma sunuldu.
Şimdi Selçuk Üniversitesi'nde evvelsi gün yaptığım konuşmada ben bu 7 öğüdün yanı sıra kriterlerin, şimdi seyircilerin hatırlaması için çok kısa söyleyeyim. Şimdi Maastricht'te belirlenen ama Kopenhag'da onaylanan bu Kopenhag kriterleri dediğimiz kriterler çok basittir. Zaten kriterlerin basit, kolay anlaşılır, ölçüt malum olması lazım. Hukukun üstünlüğü, demokrasi, azınlık haklarının korunması, rekabete dayalı piyasa ekonomisi gibi böyle çok anlaşılır şeylerin garantisini vermişti Avrupa Birliği. Yani biz de bunu garanti ediyoruz, bütün dünyaya da model olarak sunuyoruz. Fakat şimdi görüyoruz ki bu model yeterince desteklenmemekte. O zaman ben de şöyle düşündüm. Burada bir eksik var. Bu eksik bir espriyi de bu araya katayım. Şimdi Facebook çok moda ya, evet, sosyal medyada. Herkes dedi ki eyvah Maya takvimi bitti, 2012 mahvolduk. Ben dedim korkmayın ya, Maya takvimi bitti, mana takvimi başladı. Şimdi mana takvimi başladığına ben gönülden inanıyorum. Bu lafı gönülden söyledim. Çok da güzel tepkiler almıştım bu mana takvimi lafı yüzünden. Şimdi mana takviminin doğrultusunda ben de Kopenhag kriterlerini şu şekilde bir füzyona uğratıyorum. Bir, küresel merhamet, Konya kriterleri küresel merhameti önerir. Bunun altında hukukun üstünlüğü, demokrasi vardır. Hukukun üstünlüğü ve demokrasiden bahsedeceksiniz, küresel merhametin şemsiyesi altında bahsetmelisiniz. İki, azınlık haklarının korunması denen bir madde. Bunu Avrupa'da görüyoruz. Çingeneler deport ediliyor, yabancılardan çok şikayet ediliyor. Herhangi bir ekonomik bir tökezlenme olduğunda ilk kurbanlar yabancılar oluyor. Demek ki azınlık hakları sadece azınlık hakları korunacak demekle korunamıyor. O zaman bizim hoşgörü terimimizi ortaya koydum. Hoşgörünün hiçbir dilde aşağı yukarı belki doğu dillerinde vardır ama batı dillerinde karşılığı yoktur. Tolerans hoşgörü değildir. Çünkü hoşgörü yaradılanı yaradandan ötürü sevmektir. Bu şekildeki karşılığı batı dillerinde yoktur. Onun için ben Selçuk Üniversitesi söyledim ve bir ittifakla kabul edildi. Dedim ki bundan sonra hoşgörüyü tolerans olarak kullanmayalım. Toleransı müsamaha olarak kullanalım. Hoşgörüyü de diyelim ki yabancılara bakın bizde şöyle tarif ettiğimiz bir terim var. Sizde bunun karşılığı yoksa lütfen Türkçesini alın, kullanın. Biz nasıl hani İngilizce bir terimi alıyoruz?
Değil mi? Ne kadar güzel.
Çünkü dünya küresel, küçük bir dünya. Yani bir şey bir yerde iyi anlatılıyorsa onu almakta bizim Fransızlardan, İngilizlerden almamızda hiç mahsur olmadığı gibi biz de bu hoşgörüyü bütün dünyaya takdim edelim dedim.
Onların da bizden almasında mahsur olmaz. Çok güzel olurdu.
Azınlık haklarını da hoşgörü çemberi içinde düşünelim. Sonra geldik şimdi çok önemli bir yere. Bakın burası çok önemli. Üçüncü madde.
Hakkaniyet. Ama şimdi nasıl olacak? Şimdi piyasa ekonomisi, rekabete dayalı piyasa ekonomisi deniyor değil mi? Benim hakkaniyetten anladığım daha insani bir kapitalizm. Ama daha insani bir kapitalizmi sadece temenni etmek, söylemek olmalıdır demekle olmaz. Çünkü şimdi ülke ülke saymamak için Müslümanlar diyorum. Bütün Müslümanların kapladığı coğrafyayı düşünürseniz dünya vicdanına, genel vicdanına ekonomik anlamda hakkaniyetli bölüşme, üretme, hatta bunun içine çevreyi koruma falan giriyor. Anlamında böyle notları çok iyi değildir. Şimdi notumuzun iyi olabilmesi için bu piyasa ekonomisi falan üstüne de hakkaniyeti koymamız lazım. Ve hakkaniyet içinde düşünmemiz lazım. Ama bu düşünme sadece teoride kalmamalı, temennide kalmamalı. Ekonomlar bir sistem önermelidirler. Yani bizim şimdi yaptığımız şey buna benzer sistemler önerilmesine, belki yeni ideolojilerin çıkmasına neden olacaktır. Benim kısaca Konya kriterleri budur.
Hı hı. Konya Kriterleri'nin yazarı Abdülvahit von Bommel'miş evet. Ve Hollandaca olan bu kitap Türkçe'ye çevrilmiş böyle küçük bir kitapçık.
Benim tarafımdan.
Evet, sizin tarafından. Biraz da bu kitaptan içinden de siz anlattınız ama
Belki biraz Veyis Bey anlatsa ya da ben mi anlatayım?
Siz de anlatın. Buyurun, buyurun.
Şimdi efendim Mevlana'nın 7 öğütü bütün diğer anlamlı bütün medeniyetlerin, mesela Hint medeniyetinin, Zen Budizminin, hatta Hristiyanlığın, Yahudiliğin, bütün medeniyetlerin din adına, ahlak adına sistem sunmuş bütün öğretilerin içinde çok anlamlı öğütler vardır. Mevlana'nın 7 öğütü Selçuk Üniversitesi'nde de bu işin uzmanları tarafından söylendi. Sonradan eklenmiş şeydir. Yani Mevlana'nın kendisine ait değildir ama bu bence hiç önemli değil. Çünkü Mevlana o kadar büyük bir değer ki kendi söylediği sözler işte tamam kayıt altında biliyoruz ne olduğunu ama o sözler o kadar önemli, öyle bir büyük mana taşıyor ve gönüllere öyle ulaşıyor ki insanlar ona benzer lafları üretiyorlar çevresine. Sanki hani çok başarıyla üretilmiş Nasrettin Hoca fıkraları gibi. Yani bunların bir kısmı anonim. Kim olduğunu bilmiyoruz. Ama o kadar güzel ki bu olabilir diyoruz yani.
evet, Mevlana'ya ait olabilir.
Evet.
Evet. Ya kısaca bu kitabın içeriğine değinmek gerekirse yazar öncelikle bir teorik giriş yapmış.
Hı hı, sizden dinleyelim.
Yani oldukça metafizik bir giriş ve Mevlana'nın hayatıyla devam etmiş. Daha sonra 13. yüzyıl Konya tarihini gözlerimizi